Merhabalar, burası Türkiye'nin en derin magazin çukuru Şokopop. Kavga, polemik, basitlik, skandal hepsi bu batakta.
Türkiye'nin açık ara en büyük enternasyonel popstarı Tarkan, doksanların başında müziğin atılıma geçtiği dönemlerde hızlı bir çıkış yaptı ve ülke sınırlarında eşi benzeri görülmeyen bir başarıya ulaştı.
Tarkan, Tarkan.
Commencez Tarkan, l'ouragan turc.
Tarkan. Así es, está aquí en México, viene a referencia.
Bu belgesel serisinde Megastar'ın dünya starlığını, başına gelen olayların üstesinden nasıl geldiğini mercek altına alıyor. Şokopop'un incelemesiyle çok daha detaylı ve keyifli bir hale gelen belgesel, Tarkan'ın geçtiği yolların aslında çoğu insan için ne kadar yorucu olabileceğini gözler önüne seriyor. Şu an üzerindeki Megastar unvanına hiç de kolay kavuşmayan Tarkan'ın zorluklar ve başarısızlıklarla dolu serüveni bir noktadan sonra başarı dolu bir kariyere evriliyor. Yaptığı her hareket olay olan, Türkiye'deki başarısını global bir başarıya çevirmeyi başaran Megastar Tarkan'ın hayatı ve izlediği yolu anlatan belgesel serisi dört bölümden oluşuyor. Kitlelere yön veren ve çoğu Türk sanatçıdan daha fazla hayran kitlesine ulaşan Tarkan, yaptığı açıklamalar ve hakkında çıkan iddialar ile uzun yıllar gündemden düşmüyor. Özel hayatından okul hayatına, kariyerinde yaşadığı zorluklardan aldığı başarılara ve tüm ülkenin yeni starlarına yön verişine kadar tüm detayları öğrenebileceğiniz bu belgesel serisine Gain üzerinden ulaşabilirsiniz.
Sıfır kilometre bir pop yıldız adayı birazdan ekranlarınıza gelecek. Tarkan, bu isme dikkat edin. bin dokuz yüz doksan üçte bu ismi sık sık duyacaksınız.